Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Almanca kelime öğrenme yöntemlerini konuşacağız. Daha önce Almanca öğrenmenin on yolunu sizlerle paylaşmıştım ve orada yorumlarda en çok istenen konu da kelime öğrenme ile ilgili bir video çekmemdi. Evet, kelime öğreniyoruz çünkü kelime zaten öğrenmek zorundayız. Çünkü konuşmamız için kelime bilgimizin olması gerekiyor. Peki öğrendiğimiz kelimeleri nasıl unutmayacağız? Ya da kelime ezberleme yapıyorsak bunu nasıl kalıcı hale getireceğiz? İşte bugün sizlerle bununla ilgili hazırladığım konuları, e, ekranda gördüğünüz örneğin derin kodlama yöntemini konuşacağız. Bazıları bilimsel yöntemler, bazıları da Almanca öğrenen kişilerin çok sık olarak uyguladığı yöntemler ve bu şekilde başarıya ulaştığı yöntemler. Sizlerden ricam bu yöntemlerden sizlerin uyguladığınız varsa lütfen yorumlara yazın ya da benim yazmadığım ama sizin Almanca öğrenme serüveninizde bu yolda sizlere faydası olan yöntemler varsa lütfen onları da yazın. Çünkü birbirimizden faydalanıp birbirimizin verdiği bilgilerle daha ileriye doğru kendimizi yükseltebiliriz. Öncelikle derin kodlama yöntemi. Ekranda gördüklerinizi bir okuyalım ve daha sonra tabii ki bununla kalmıyor. Benim söylemek istediklerim var. Yeni bir kelime öğrendiğimiz zaman sadece kelimeyi lütfen öğrenmeyin. Belli bir cümle içinde kullanın. Evet, ki ilk başlarda kelime defterleri yapıyoruz sürekli Almancası, Türkçesi, essen yemek yemek, trinken içmek, sagen söylemek, sprechen konuşmak gibi. Bilimsel olarak derin kodlama yöntemi denilen bu yöntemde beyni aktifleştiriyorsunuz. Bu da nasıl oluyor? Öğrendiğiniz kelimeyi bir cümle içinde öğreniyorsunuz ve o şekilde yazıyorsunuz. Örneğin beibringen fiili. Birisine bir şey öğretmek. Bunu direkt bu şekilde yazdığınız zaman maalesef unutma sürecinizi hızlandırmış oluyorsunuz. Bunun yerine Ich bringe dir Deutsch bei. Ich bringe dir Deutsch bei. Sana Almanca öğretiyorum. İşte bu şekilde cümle olarak yazdığınız zaman belli bir e, sıralama içinde, belli bir bağlam içinde kullandığınızdan dolayı bunu beyniniz daha çabuk hatırlayacak. Daha uzun süre aklınızda kalacak. Bu bilimsel yöntemlerden bir tanesi. Diğer bir yöntemimize bakalım. Öğrendiğiniz kelimeleri bir hikaye içinde düşünme yöntemi. Bu da çok kullanılan bir yöntem ve belirttiğim gibi bu da bilimsel yöntemlerden bir tanesi. Görsel olarak hafızamızda bunu canlandırmış oluyoruz. Öğrendiğimiz kelimeleri bir hikayede, örneğin konumuz ne olsun? Ofis olsun ya da çalışma ortamı olsun. Bugün ne öğrendik? Bilgisayar, Ekran, bilgisayar ekranı, çalışma masası, fare, dosya, kalem, kitap, defter neyse. Bunların hepsini nerede ben kullanabilirim? Aa, bir ofis olabilir ya da ne olabilir? Bir sınıfta bir masa olabilir. Bu şekilde gözümüzde onu hayal edeceğiz. Der Computer, bilgisayar ve bunu yaptığımız bu çerçeveyi, bu resmi gözümüzde canlandıracağız. Der Computer, bilgisayar, der Bildschirm, bilgisayar ekranı, der Schreibtisch, çalışma masası, die Maus, fare, der Ordner, dosya. Bu şekilde kendimiz bir canlandırmış olacağız aslında bunları hayalimizde. Her zaman lütfen şunu düş- unutmayın. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Beynimizde yeni bir şey öğrendiğimiz zaman görsel olarak, resim olarak öğrendiğimiz şeyleri kolay kolay hatırla, hatırla, unutmuyoruz. Çok iyi bir şekilde hatırlıyoruz. Ve bu şekilde bir hikaye yaptığınız zaman görseller mutlaka hafızanızda kalıcı olacaktır. Ve lütfen bunu belli zamanlarda da tekrarlayın. Geri çağırma yöntemiyle öğrenmek. Yeni bir kelime öğrendiğiniz zaman üzerinde biraz zaman geçtikten sonra kendi kendinize sorular sorun lütfen. Ve bu kelimeyi hatırlayıp hatırlamadığınıza bakın. Ne olabilir? Ben iki gün önce yeni kelimeler öğrenmiştim. Defterime kelimeler yazmıştım. Hangi kelimelerdi bu? Örneğin Türkçesi arabaydı. Peki Almancası neydi? Bir cümle yazmıştım. Bu şekilde kendi kendinize sorular sorun ve hangilerini hatırlıyorsunuz, hangilerini hatırlamıyorsunuz. Bu şekilde hem kendinizi test etmiş olursunuz hem de hatırlamadığınız konuları tekrardan üzerinden geçmiş olursunuz ve kendinizi bir şekilde analiz etmiş oluyorsunuz bu yöntemle. Geri çağırma yöntemi. Buna aslında bir de diğer bir adı daha vardı. Sokrates yöntemi olarak da iki ismi de var. Bu da bilimsel. Aralıklı tekrar sistemi herhalde çok uygulanan bir yöntem. Çünkü ben bunu Almanca öğrenme zamanımda, serüvenimde internet üzerinden sizler gibi araştırma yaparken bunu çok görüyordum. Kişiler bunu çok anlatıyordu. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri belli aralıklarla tekrar etme yöntemi. Bugün bir kelime öğrendik. Ertesi gün tekrardan bakıyoruz defterimize ne öğrendik. Sonra üç gün sonra tekrar ediyoruz, bakıyoruz. Ne öğrendiğimizi tekrar üzerinden geçiyoruz. Daha sonra üzerinden bir hafta geçiyor, bir hafta sonra bakıyoruz ve en sonunda da bir ay sonra baktığımız zaman bu öğrendiğimiz kelimenin uzun bir süre aklımızda, bilinçaltımızda kalıcı olduğunu söyleyen aralıklı tekrar sistemi. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi de beynimiz, hafızamız belli zamanlarda, belli aralıklarla tekrar edip Tekrar üzerinden geçtiği konuları uzun süre hafızasında, belleğinde tutuyor. Bu nedenle bu te- sistemi mutlaka tekrar etmeye çalışın. Ya kelime defterinizden ya kartlarınızdan küçük kelime kartları yapabilirsiniz. Ya da internet üzerinden ücretsiz faydalanabileceğiniz Quizlet gibi, e, belli yerler var. Oralardan faydalanabilirsiniz. Oraya öğrendiğiniz kelimeyi yazıp diğer tarafının Türkçesini yazabilirsiniz. Ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Diğer yöntemlerden bir tanesi de konuları kategorilere ayırmak. Örneğin konumuz bugün alışveriş olsun. Alışverişte hangi kelimeler geçiyor? Hangi fiiller geçiyor? Bunu lütfen yazın. Aynı benim yaptığım gibi beyaz bir A dört kağıdına alışveriş ya da herhangi bir şey. Örneğin para olabilir. Yanına yazın fiilleri. Kaufen, bezahlen, zahlen, mit Karte, die Tüte, der Preis, das Geld. Bunun gibi belli kategoriler, belli temalar üzerinde çalıştığınız zaman da bu kelimeler de uzun süre hafızanızda kalıcı olacaktır. Diğer bir yöntemimize de geçelim. Kelimeleri harita, e, kelime haritalarla öğrenme yöntemi. Şu şekilde düşünün. Aile ağacı, aile soy ağacı, evet soy ağacında olduğu gibi. Örneğin ne olabilir? Burada evet size ekranda örnekler verdim. Ne, e, salon olsun. Wohnzimmer. Wohnzimmer'da neler var? Bunu bir ağacın dalları gibi çizin. Televizyon, koltuk, masa, sandalye, perde, dolap, raf, vazo, çiçek, herhangi ne varsa bunları her dalın üstüne birer tane yazın. İşte kelime haritaları yöntemi bu oluyor. Aslında birazcık diğer yönteme de benziyor. Kelimeleri kategorilere ayırma ya da benziyor. Ama bu yöntemde kelime haritaları yöntemi çok faydalanılan ve yararı olunan yöntemlerden bir tanesidir. Her dala bir şey yazın. Her dala böyle kendinize haftalık konular seçin. Örneğin evden yola çıkalım. Bugün salonla ilgili kelimeler, bugün, e, banyo ile ilgili kelimeler, haftaya marketle ilgili kelimeler, diğer hafta ne olabilir? Binalarla ilgili kelimeler, Almanca binaların ismini öğrenin. Hatta bununla ilgili ben bir buçuk ya da iki yıl önce bir video hazırlamıştım. Ona da bakabilirsiniz. Gebäude bina demek, Rathaus belediye demek, Supermarkt market demek, bank banka demek. Bunun gibi kategorileri ayırın ve çok küçük de bir cümle içinde kullanırsanız harika olur. Seviyenize uygun kelime listelerine çalışmak. A bir seviyesinde olabilirsiniz, A iki seviyesinde olabilirsiniz, B bir, B iki, C bir seviyesinde. İnternet üzerinden ulaşabileceğiniz çok güzel P D F üzerinden ücretsiz listeler var. Lütfen seviyenize uygun olan listeyi çıkartın.
Örneğin A bir'deyseniz sizin öğrenmeniz gereken en önemli fiillerden kommen, gehen, sprechen, heißen gibi fiiller. A iki'de ankommen, anrufen ya da ne olabilir? Reden ya da B bire geçtiğimiz zaman beibringen, benötigen gibi daha her seviyeye göre fiiller biraz daha zorlaşıyor. Örneğin sizlerle Shorts videosu olarak paylaşmıştım ve Instagram'da da paylaşmıştım. Örneğin brauchen fiili ve benötigen fiili ihtiyacı olmak anlamına gelir. Ama baktığımız zaman brauchen fiili daha çok A bir seviyesinde kullanılır. Benötigen fiili B bir'den itibaren kullanılır. Arasında da ufak bir ayrım var. Daha çok resmi yerlerde benötigen kullanılıyor. Ama konuşma dilinde de Hochdeutsch dediğimiz ileri Almanca'da da benötigen fiilini, e, ihtiyaç olarak kullanıldığını çok fazla duyuyorum. Bu şekilde lütfen listelerden faydalanın. Günlük kelime öğrenmek. Kendinize mutlaka bir plan oluşturun ve seviyenize uygun her gün beş kelime, on kelime, iki kelime olabilir. Hayatınıza hangisi uyuyorsa, çok yoğun şekilde çalışıyor olabilirsiniz, anne olabilirsiniz, öğrenci olabilirsiniz, gece vardiyasında çalışıyor olabilirsiniz. Yeter ki her gün hayatınıza Almancayı lütfen dahil edin. Ich gehe zum Supermarkt nedir? Artikeli der'dir. Oraya der olarak yazın. Ich trinke jeden Tag eine Tasse Kaffee. Ben her gün bir fincan kahve içiyorum. Bunun gibi öğrendiğiniz kelimeyi de mutlaka cümle içinde kullanıp yazın. Bugün bunu çok vurguladım ama bu gerçekten çok önemli. Ve diğer yöntem de evet, cümle içinde kelimeler öğrenmek. Yeni öğrendiğimiz kelime, aslında bununla ilgili ben bir yöntemde size açıklamıştım bunu. Aynısını tekrar yazmışım burada. Fahren fiilini öğrendik. Sadece fahren gitmek, bir araçla gitmektir diye yazmak yerine ich fahre mit dem Fahrrad zur Arbeit. A iki seviyesinde bir fiil ya da ich fahre mit dem Bus diyebilirsiniz ya da mit dem Fahrrad. Seviyenize uygun olsun. O da önemli. Ya da burada belirttiğim gibi öğrendiğiniz kelimeleri mutlaka da koyu renkle yazın, üzerine çizin ya da bu renkli kalemlerle ki ileride sayfalara baktığınız zaman, geçmişe dönük yerleri kontrol ettiğiniz zaman oralar sizin dikkatinizi çeksin. Ve diğer bir yöntemimiz, daha önce de size bahsettiğim kelime kartları oluşturmak. Benötigen'den bugün yola çıktık. Benötigen ne dedik? İhtiyacı olmak anlamına geliyor dedik. B bir seviyesinde bir fiil. Bunu mutlaka bir cümle içinde kullanın. Ich benötige Ihre Unterstützung. Burada, e, ne demek? Türkçesine bakalım. Unterstützung, e, koruma anlamına geliyor. Benim sizin korumanıza ihtiyacım var, desteğinize ihtiyacım var. Destek koruma anlamına gelir. Bu şekilde arkasına da Türkçesini, Almancasını yazıp belli zamanlarda tekrar edin lütfen.
Eğer belirttiğim gibi kağıtları yazmayı sevmiyorsanız da internet üzerinden ücretsiz olarak ulaşabileceğiniz, kelime yazıp üzerinde belli şeyleri düzelteceğiniz birçok program, ücretsiz sayfalar var. Onlardan yaya, yaya, yararlanabilirsiniz. Her şey için bir şey ödemek zorunda değilsiniz. Tabii ki ücret ödeyip belli eğitim setleri alabilirsiniz, online öğretmenlerden faydalanabilirsiniz. Ama diyorsanız ben bunu tek başıma yapıyorum, evde kendi kendime kimsenin bir yardımı olmadan çalışıyorum diyorsanız ve ödeme olarak da çok fazla bir harcama yapmak istemiyorsanız bir sürü yolu var. Bir sürü yolu var. Birçok kişi yapıyor. Siz neden bunu yapamayasınız? Hayatınıza Almancayı da dahil etmek. Hemen alın lütfen telefonunuzu ve dilini Almanca yapın. Notlarınızı, alışveriş listelerinizi, planlarınızı, programlarınızı, günlüğünüzü Almanca yazın. Eğer sizin için müsaitse eşyaların üzerine Almanca yazın. Kot pantolonunuzun üzerine dolabınızda durduğu zaman üstüne yazın, Almancası dursun. Dolabınızı açıp kot pantolonunuzu aldığınız zaman, aa bu ne demekmiş? Hose, pantolon demek, jeans, kot demek. Artikelini yazın. Ya da kazak, der Pullover kazak demektir. Dolabınızı açtığınız zaman karşınızda hemen görebileceğiniz yerlere belli notları alın. İşte bu şekilde hayatınıza dahil ettiğiniz zaman Almanca ile beraber harmanlanmış olacak ve sizi çok ileriye taşımış olacak. Bugünkü bu konuyu özet olarak geçtiğimiz zaman en önemlisi şey, öğrendiğiniz kelimeleri lütfen sadece Türkçesiyle değil, yanına altına küçük bir cümle de yazın ve belli tekrarlama yöntemlerini uygulayın. Aslında baktığımız zaman derin kodlama, öğrendiğimiz kelimeleri bir hikaye içinde kullanma, geri çağırma yöntemi, aralıklı tekrar sistemi, e, tekrar yöntemi, konuları, kategorileri ayı-, ayırmak ya da kelime haritaları yöntemi. Hepsinde yeni bir şey öğrenirken belli bir zaman sonra bunları tekrar etmeniz gerekiyor. Evet, biz diyelim bu yöntemlerden en çok hangisini beğendik? İlk baştaki derin ya da şu olsun, hikaye yöntemi olsun. Gözümüzü kapattık, canlandırdık, notlarımızı aldık. Eğer biz bunu bir daha bakmazsak inanın hatırlamazsınız. O yüzden tekrar, düzenli çalışma sistemi ve size en çok uyan yöntem hangisi ise onu seçerek bununla ilgili bir yola başlamak. Burada en zor şeylerden bir tanesi, çünkü biliyorum, motivasyon. Motivasyonumuzu çok kolay kaybediyoruz. Eğer bir kursa gitmiyorsanız, eğer evdeyseniz ya da kendi başınıza yapıyorsanız canınız çalışmak istemiyor. Birkaç gün çalışmıyorsunuz. O zaman motivas-, motivasyonunuz düşüyor. Öğrendiklerinizi unutuyorsunuz. Bu neydi, şu neydi, konuşmaya çalışıyorsunuz, olmuyor ve tamamen kitabı kapatıyorsunuz. O yüzden lütfen dediklerimden umarım kendinize biraz pay çıkarıp sizlere hangisi uyuyorsa o yöntemi denersiniz. Tamamen sizin kendi iyiliğiniz için.
Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Aslında çok fazla uzun uzun bir saat konuşurum yöntemlerle ilgili ama bunlar için de en önemli gördüğüm, faydası birçok kişi tarafından onaylanmış yöntemleri ve bilimin de onayladığı yöntemleri sizlere açıkladım ve görsel hafıza çok önemli. Bir şeyin resmini gördüğünüz zaman bunu belleğimize kayıt oluyor ve kolay kolay unutmuyoruz. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.